I move weight like a freight.
Merhabalar. Bugün Future Fight Gym'deyiz. Bugün spor salonu ziyaretlerimizde birinci bölümümüzü çekiyoruz. Ve bugünkü konuğumuz hepinizin de yakından tanıdığı Sinan Çağala. Kickbox'ta hem Türkiye'de hem de Avrupa'da birçok başarılar elde etmiş. Ülkemizi en iyi şekilde temsil etmiş Sinan abimize bizi burada misafir ettiği için teşekkür ediyoruz. Bizi misafir ettiğin için öncelikle te- hoş bulduk abi, teşekkür ederiz. Sinan abi bize artık birkaç figür gösterirsin herhalde. <laughs> Birazdan eldivenleri alıp başlayalım.
Şey yapalım.
Strong like mine to understand my purpose is to shine more bright than the sunlight. I'm the star.
Sinan abi bana birazcık şimdi abi dışarıda biliyorsun trafikte orada burada problemler yaşıyoruz. Birazcık bize az da olsa biraz teknik taktik kendimizi savunmamız için en azından.
Taktik verim abi.
Tamam. Ne yapmam gerekiyor?
Hemen bırakıp kaçıyorsun.
<laughs> Abi erkek adama yakışır mı abi? Diyelim ki yanımızda kız arkadaşımız var. Nasıl olacak?
Eyvah eyvah.
<laughs> Kaçamıyorum abi. <laughs> Kaçmasam dayak yiyeceğim. Kaçarsam da e, kız terk edecek.
Evet.
Nasıl olacak?
O zaman işin içine giriyoruz.
O zaman sendeyiz abi. Ne yapmamız?
Kav kavga dövüş.
Nasıl durmamız gerekiyor abi?
Abi bir kere sağ ayağın geride olacak.
Tamam.
Şöyle genellikle kavga ederken böyle diklenirler birbirine ama arkada destek yok.
Evet.
Vurduğunda sırt yemez.
Evet.
Destek ayağın geride olacak. Burada her ne yapacaksan bunlarla.
Anladım abi. Şu an duruş pozisyonu iyi mi abi?
Şu an gayet iyi.
Emin misin? Senin için mi benim için mi abi? <laughs>
Benim
Tamam abi.
Şimdi abi dışarıdasın değil mi?
Evet.
Şimdi bir fake hafiften bu işi biliyorsun yani bir şey bir karaciğere gideceksin. Darp raporu almasın abi adam.
Doğru.
Çünkü yüzüne vurursa darp raporu almaz mı adam?
Evet abi.
Ama karaciğerine vurursa
Abi ben de yüzümle para kazanıyorum. En baştan söyleyeyim.
evet.
Tamam.
Ya da low kick vurursun adam rapor bile alamaz.
Doğru.
Şu karaciğere mesela burada vurursan ne yapar adam hiç öyle.
O zaman abi bu işte raconu vurup dayak yemeden öğrenemezsin.
Evet, o zaman şöyle yapıyorsun abicim. Bir hamle bekliyorsun.
Ufaktan bak.
Mesela sağ direkt atıyorsun bana. Bu altına gidiyorsun. Ah!
Çok iyi. <laughs> Bari, ta, bari tam karaciğere vurmasaydı. <laughs> Bir tık tam vurdu ama ha.
İyi yaptın.
Bir tık daha hızlı vursan herhalde bitmişti.
Evet.
Doğru mu?
Doğru doğru. Net.
Solda da aynısını yapıyorsun.
Sola mesela sol direkt geldi bana. Bu sol direkt yüzüme tam geldi. Net vuruş. Şimdi geliyorsun burada vuruş yapacaksın yani.
Abi.
Bu.
Tamam.
Gel bu.
Tamam.
Bam.
Aparkat diyorsun.
Arada.
Anladım abi.
Bu.
Şu.
Aynen. Ya da burada low kick vurursun.
Burada abi peki ayak kaldırmak tehlikeli mi? Kırılır yoksa darbeyi almam mı lazım?
Vuran kişinin vuran kişininki kırılır. Benim açımda bir tane kırıldı mesela.
Yani bu darbeyi bir tane at abi mesela. Şunu merak ediyorum.
Mesela burada.
Şu darbeyi alayım mı ben şöyle? Yoksa şöyle karşılayayım mı? Nasıl?
Şimdi ayağına güveniyorsan, ayağına güveniyorsan karşıla.
Karşılama.
Mesela bana vur sen
Tamam.
sert vur.
Şurayla vuruyoruz değil mi abi?
Evet.
Kaval, kavalla vuruyoruz.
Kavala vur. Sert vur. Böyle sert sert sert. Bir daha sert vur. Bir daha sert.
Ayakkabı. <laughs> Abi ben çok sinirlendim abi. Çorapları çıkartıyor muyuz abi?
Gel bir daha.
<laughs> Ah olmadı.
Bir daha gel.
Bir de solla deneyeyim. <laughs>
Ama burada şimdi şöyle. Low kick tekniği. İşte burası kablo yüzü falan. Burada direkt bu.
Oo, gitti. Şu an yandı. Evet, ben iptal. Maça devam ediyor. Sergen attı, Adel attı.
<laughs> Ama gerçekten acıtmıyor.
Bu, bu arada gerçekten vuruyor arkadaşlar. Ee, burada gerçekten vurdun abi. Burada da gitti yani, şu an yanıyor. Yapacak bir şey yok abi. Bu işin raconu bu.
Şimdi mesela ya da ön tekme atarsın. Ön tekme at karnıma doğru.
İtmek için.
Bu atıyorsun bu.
Ama bu tutma bir kere şey.
Bu.
Tutma var mı?
Yani dışarıda her şey yapabiliyorsun.
Ha dışarıda ringden bahsediyorum abi de. Ha.
Ringde tutma yok.
Tutma yok zaten.
Yok. Dövüş. Kickbox yok.
Ee, dizde sanırım dizde bir kick atabiliyoruz değil mi?
Mesela diz gel bana.
Tutarak, tutarak diz.
Evet. Mesela diz gel bana.
Evet. Evet.
Gibi.
Ayakla da.
Ama top sokakta mesela genellikle tokat atarlar böyle.
Evet.
Mesela tokat gel bana. Bu.
Anladım. Evet arkadaşlar, bugün spor salonu ziyaretlerinde birinci bölümümüzü çektik. Sinan abiyle beraberdik bugün. Çok teşekkür ederiz ona. Çok güzel bilgiler öğrendik. Biz gerçekten çekim yaparken çok şey öğrendik ve eğlendik. Siz de umarız izlerken eğlenirsiniz. Ve bu bölümde birçok kardeşimize, arkadaşımıza, yeni spora başlamak isteyen kişilere örnek olur. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sinan abi çok teşekkür ederiz abi tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi burada misafir ettin bugün.
Her zaman ne demek.
Allah'a emanet. Son olarak seni sevenlere ne söylemek istersin abi?
Beni sevmeye devam edin. Ee, şöyle bir şeyimiz var. Ee, savunmaya ihtiyacı olan e, kadın kardeşlerimizi paraları olmasa bile burada ders veriyoruz.
Evet.
Show me the money, show me the glory. Give me a second to demonstrate. Let me tell you a story. Do me the favor of keeping my name buzzing in the street. If you my homie, you won't have no problem holding this heat. If you my enemy.